Ziraat Mühendisi, Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere bitkilerde tozlaşma nedir? O konu hakkında sizlere bilgi vereceğim. Özellikle bazı üreticilerin çok fazla soru sorduğu bir konu. Bitkilerimizin üzerinde çiçek var ama bu şekilde oluşan meyveler tam olgunlaşmadan kurumalar, dökülmeler meydana geliyor. Bu sadece kabak için geçerli değil. Domates, salatalık, biber, patlıcan bütün ürünler için geçerli. Şimdi sizlere arkadaşlar tozlaşma nedir? Tozlaşmanın anlamını anlatacağım ve daha sonra diğer ürünlerimizi gösterip videomuzu bitireceğiz. Şimdi tozlaşma nedir onu anlatmadan önce değerli arkadaşlarımız sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayınız. Çevrenizde bu tarz sorunlar yaşayan üretici arkadaşlarınıza bu videoyu da kesinlikle göndermeyi unutmayın değerli arkadaşlar. Arkadaşlar tozlaşma bir diğer ismiyle polenleşme erkek bitkilerin ürettiği polenlerin dişi polenler üzerinde yapışması olayıdır. Değerli arkadaşlar, dişi bitkiler bu şekilde çiçeğin alt kısmında meyve varsa dişi bitkidir. Eğer çiçeğin alt kısmında bu şekilde meyve yoksa bunlar erkek bitkilerdir. Bitki türlerinin devamlılığı açısından son derece önemli olan bir olay tozlaşma insan geleceği açısından da oldukça kıymetli bir gelişmedir. Polinasyon sonucunda bitkilerin varlığını sürdürerek uzun yıllar doğadaki hakimiyetlerini devam ettirirler. Polinasyon ya da tozlaşma erkek bitki organlarının polen üretimiyle başlar. Özellikle arkadaşlar şu şekilde ilk başta bitkiler özellikle salatalıkta çok fazla meydana geliyor. Önce bu şekilde erkek çiçekler meydana geliyor ve daha sonra bu şekilde dişi çiçekler meydana geliyor. Özellikle bu konuda kafasına soru işareti bulunan birçok kişi bitkilerin tozlaşma nedir sorusunu sıklıkla sorarlar. Üretilen polenlerin dişi bitkilerin üst kısımlarından yani tepeciklerinin yapışması sonucunda polenleşme denilen olay gerçekleşir. Bitkilerin şu iç kısımdaki bakın açalım hemen bitkimizin. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki bu iç kısma arılar sayesinde iyice açalım. Şöyle. Buralara erkek bitkideki polenler değmezse bu bitkilerde tozlaşma gerçekleşmez ve bu alt kısımdaki ürün kurur ve bitki bizlere meyve vermez. Dişi bitkinin tepeciğine yerleşen polen zamanla dişicik borusu olarak adlandırılan yumurtalığa iner ve burada döllenme oluşur. Tüm bu işlemlerin gerçekleşmesi için bazı etkenlere ihtiyaç duyar. Bu etkenlerin başında ise böcek, hava ve su gelir değerli arkadaşlar. Özellikle Tozlaşma olayında böcek yoksa değerli arkadaşlar seralarda ne yapılır? Bu bambu zarları bırakılıyor ki tozlaşma ve dölleşme olayı gerçekleşebilmesi için. Ama bizim gibi açık alanda doğada üreten üreticilerimiz için bu sorun pek fazla gerçekleşmiyor. Çünkü bizim kendi bölgemizde de çok fazla arı üreten üreticimiz olduğu için çok şükür ki tozlaşma herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Bakın arkadaşlar, bunlar hepsi erkek çiçek. Bu erkek çiçeklerin iç kısımlarında açalım hemen. Bakın arkadaşlar, bu erkek bitkinin iç kısımdaki geliyor. Arılar oradaki polen alarak bu dişi bitkinin iç kısımdakiyle tozlaştırdığı zaman burada tozlaşma meydana geliyor ve bitkilerde meyve oluşumu geliyor. Şimdi ise en son olarak domateslerimizi falan gösterelim, videomuzu bitirelim. Arkadaşlar şimdi domateslerimizin olduğu alana geldik ve şu an çok büyük domatesimizi soğusun tavuklarımız yemiş. Yapacak da bir şey yok. Burayı kesip geri kalanını biz tüketeceğiz tabii ki. Bakın arkadaşlar. Tozlaşma sorunumuz bizim yok çok şükür. Sizlerin de tozlaşma sorunun olmamasını istiyorsanız kesinlikle bahçenizde arı bulundurmanızı öneriyorum. Bir sonraki tarımsal içerikli videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.